Özledim teninin kokusunu özledim. Özledim sımsıcak nefesini özledim. Özledim sohbetini, o sesini özledim. Gelmedin göz bebeğim, can yoldaşım gelmedin. Özledim teninin kokusunu özledim. Özledim sımsıcak nefesini özledim. Özledim sohbetini, o sesini özledim. Gelmedin göz bebeğim, can yoldaşım gelmedin. Sen gittin ya pencereme bir gün güneş doğmadı. Sen gittin ya o gün bugün mutluluğum olmadı. Sen gittin ya yaşantımın bir anlamı kalmadı. Senle geçen günlerimin değerini bilmedin. Özledim teninin kokusunu özledim. Özledim sohbetini, o sesini özledim. Özledim o güzel gözlerini özledim. Gelmedin göz bebeğim, can yoldaşım gelmedin. Özledim teninin kokusunu özledim. Özledim sımsıcak nefesini özledim. Özledim sohbetini, o sesini özledim. Gelmedin göz bebeğim, can yoldaşım gelmedin. Yere batsın bu sevda, baştan başa hep yalan. Beni böyle ağlatan ayrılıklar değil mi? Yere batsın bu sevdan, baştan başa hep yalan. Beni böyle ağlatan ayrılıklar değil mi? Şoförsem günahım ne? İşçiysem günahım ne? Sevdiysem günahım ne? Bana yazık değil mi? Şoförsem günahım ne? İşçiysem günahım ne? Sevdiysem günahım ne? Bana yazık değil mi?
Bir kez daha altını çizdi.
Bir dakika bir şey.
Devam edelim. Bana şöyle biterken ona geçmiş. Hocam yine. Devam. Hala
Yine düştüm yollara, aklım fikrim hep sende. Senden sevgi beklerken düşürdün beni derde. Yine düştüm yollara, aklım fikrim hep sende. Senden sevgi beklerken düşürdün beni derde. Şoförsem günahım ne, işçiysem günahım ne, sevdiysem günahım ne, bana yazık değil mi? Şoförsem günahım ne, İşçiysem günahım ne, sevdiysem günahım ne, bana yazık değil mi? Seni çok seviyorum, seni çok özlüyorum. Kavuşmamız imkansız, imkansız biliyorum. Her kadeh tutuşumda, bir lokma kaşımda, istesem istemesem de seni bulurum karşımda. Geçen yıllarıma inan ki yanmıyorum. Kestim senden ümidi, ben kendimi arıyorum. Her kadeh tutuşumda, bir lokma kaşımda, İstesem istemesem de seni bulurum karşımda. Her kadeh tutuşumda, bir lokma kaşımda, İstesem istemesem de seni bulurdum karşımda.